Pardon.
Sıkma canını.
Sizce erken seçim olur mu?
Ne bileyim ben, Cüneyt Özdemir miyim ya? Oluyorsa da sakin olsun. 5 yaşındaki kuzenim okuma yazma bilmiyor. Cumhurbaşkanı adayını belirlemiş ya. Yıllardır bu anı bekleyen, zincirlerle tuttuğumuz bir arkadaş var mesela. Tutamıyoruz çocuğu. Sağa sola mühür basıyor. Beach Club'da şezlongda yatacağım yaşta oy çuvalı üstünde yatıyorum. 4 oy kullanıyorum. Biri geçersiz, 3'ü geçerli. Bu ne ya? Çoktan seçmeli seçim mi? Ben yok muyum acaba? Ben bir kek miyim? Yoksa ben bir İsmail miyim? Hem ne demişler? Hiçbir şey olmadıysa da mutlaka bir şeyler oldu. Ulan harbi ne demişler ya? Sokrates mezarında ters döndü. Mesela geçen bir kızla konuşuyordum. Aniden muhabbeti kesti. Ya dedim sen Anadolu Ajansı mısın? Neden veri akışını durduruyorsun? Geçen yürüyorum. Sokakta kocaman kazandık afişi. Dur be kardeşim, daha oyumu kullanmadım. Gelecekten mi geldin? Zamanı mı büktün? Interstellar'da mıyız? Neyiz ya?
Peki sizce kim kazandı?
Halk kazandı.
Halk mı?
Tabii en sonki filmde işte Avengers'da Thanos'a karşı kazanmadı mı? İyiler elbet kazanır. Tarihten ders almak lazım. Biz gemileri yürütüp İstanbul'u alan ecdadı, İstanbul'u yürütüp gemicikler alan torunlarıyız.
Sizce seçim ne zaman olmalı?
10, 9, 8.
10 mu? Beyefendi. Nereye?
Ya sorma. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek. Ocakta yemek unutmuşum da bir gideyim ben ona bakayım.